Neden yakaladın onu?
Hiç kimsenin benim yerime karar vermesini istemiyorum o kadar. Hepsine lanet olsun. Değiştirdiler. Ters düz ettiler. Kana buladılar bu işi, kana. Haberin olsun. Ben yokum. Şeye benziyor bu iş. Düşe kement atmaya, canlı kalmanın bir başka yolunu bulmam gerek. Eğer hala varsa. Perce, şu atın ipini keser misin?
Tabii.
İstersen seni geri götüreyim.
Seni tanıdığım için çok sevindim Roslin.
Bir daha kendini incitme olur mu Perce?
Yine görüşürüz Guido.
Nasıl olacak o? Benzincilerde cam mı sileceksin? Yoksa bakkallarda çıraklık mı yapacaksın? Çamaşırhanelerde sürünmek mi istiyorsun? Söyle bana! Gay! Gay!
Yarın gideceğim. Olur mu?
Tanrı seni korusun.
Gay, ta başından beri yürekli olabilecek tek çocuk bendim belki ama sen sorunca korktum ama şimdi korkmuyorum. Peki ya sen Gay, korkuyor musun?
Hayır.
<laughs> Karanlıkta yolunu nasıl buluyorsun?
Şu kocaman yıldıza doğru gittin mi yolu bulursun demektir. O yolda bizi evimize götürür.